Bir şey söyleyeceğim. Benim vurduğum çocuk da mı e-sporcuydu? Pompalı nedir ya?
Evet,
Benim vurduğum da mı e-sporcuydu? Yeşil kıyafetli olan. O da mı Değil değil mi?
Yok yok, o değil de. Yok değil o, yok değil.
O çok hırslı oynuyor da bana karşı.
Genç yetenek, genç yetenek. Deme öyle.
Bayağı yetenekli, mermi atamadı. <laughs> Oha kardeşim, 600 siz ne yaptınız ya?
Ablam.
Hamza de benim son takip olan kişi oldun dostum. Bak bu kadar insan izliyor. En son takip senden geldi. Vallahi var ya, şu dışarıdan izleyenlerden bir kişi içeriye gelse, o da bir takip alıverse çok mutlu olacağım ama.
Mermi, mermi kalmadı ki zaten.
Öldük. Kız e-sporcu bu arada. Harbi karşıdaki e-sporcu bu arada. Lafta sözü değil.
Kendi ablam ya.
Ha, harbiden e-sporcu bu arada. Abla iyi oynuyorsun ha. Vallahi iyi oynuyorsun ha abla. Benim eski monitörden daha iyisin yemin ederim. Abi iki kişiden bir takip gelir mi? Abi nereye attın lan o bana az önce? Bir de dersin ki abla KNT oynayamıyorum. Vallahi bir de dersin ki KNT oynayamıyorum. Yemin ederim bir de KNT oynayamıyorum dersin. Lan bir kişiden daha takip gelse vallahi var ya. Takip almayanlar da. Ben şimdi takipler ekran kaydını alacağım, tamam mı?